Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlerle beraber propsları görmeye çalışacağız. Propslar React'ın bel kemiği konularından bir tanesi. O kadar önemli ki size bu dersin kıymetini ve önemini anlatamam. Komponentler de çok değerliydi. Propslar da çok önemli. Bunu anlamazsanız yandınız arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Korkutmak için demiyorum ama gerçekten çok önemli. Ben kardeşiniz olarak detaylı olarak anlatacağım sizlere. Gönlünüz rahat olsun. Şimdi ben bir resim indirdim. Ufak üstünden bir geçelim, anlatacağım zaten. Arkadaşlar şimdi props nedir? Props property'den geliyor aslında. Özellik anlamına geliyor. Muhabbet şu abi. Nasıl anlatabilirim size? <laughs> Masamda bir şey arıyorum. <laughs> Örnek vermem lazım. Detaylı olarak. Bu arada görünüyor mu ekranım da? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar mesela şu bir komponent, tamam mı? Şu peçetenin de bir komponent olduğunu hayal edin. Şimdi bizim şu komponentimizin içerisindeki şuna ihtiyacımız var. Tamam mı? Şu uca ihtiyacımız var, jack girişine. Biz bu komponentten şu komponenti şu elimdeki jack girişini aktarmaya props diyoruz. Bu kadar. Tamam, ders bitmiştir. <laughs> Tamamen gerçekten mantığı bu. Şimdi bizim burada app diye bir komponentimiz var. App komponentimizin içerisinde bir şeyler var. Mesela ne bileyim bir kullanıcı listesi olabilir, bir token olabilir, bir U R L olabilir, bir veri olabilir, bir resim olabilir, bir kişi ismi olabilir, bir T C K N olabilir. Envai çeşit veri olabilir. Biz buradaki bir veriyi alıp ya baba sende de ihtiyacın varmış sana aktarmaya props diyoruz. İşte bu komponente veririm. Bu komponent de bunu alır, bir alttaki komponente verir. E bu komponent de bunu alır, bir alttaki komponente verebilir. Yani şey gibi düşünün. Üç arkadaş yan yana dizildiniz. Birisinin elinde kalem var. Kalemi Ali bana veriyor. Ben de işte Yasin'e veriyorum. Yasin gidiyor Harun'a veriyor. Bir veriyi elden ele taşımaya props diyoruz. <clears throat> Peki bunu yazılımda nasıl yapacağız? Şimdi size onu anlatacağım arkadaşlar. Bu derste proje açılışımın son olacaktır. Üçüncü kez proje açılışı yapacağım. Bundan sonra derste projeleri açmış bir şekilde başlayacağım zaman kazanmak için. Şimdi C T R L C'ye basarak projemi durduruyorum. Yes dedim. İkinci proje dizinimin içerisindeyim. Buradan çıkmam gerekiyor arkadaşlar. C D deyip iki nokta üstte koyarak buradan çıktım. Bir clear atıyorum. N P M create vite at latest diyorum. Projenin ismi ne olsun? üç props diyorum. React, JavaScript. Daha sonra C D üç diyerek projemin içine girdim. N P M install attım. Biraz eliniz alışsın diye bunları yapıyorum. Kim demiş derse çay içmez ya? Bana onu getirin.
Bugün hava çok güzeldi arkadaşlar. Cumartesi günüydü. altı gün, altıncı günüm oluyor çalışmada. Başarının gerçekten de bedel ödeyenlerin kazandığı şu dünyada siz de ödeyin arkadaşlar. Başarı bedava gelmiyor. Bunu sakın unutmayın. Bakın ben bugün dinlenmem gerekiyorken geldim burada video çekiyorum. Ben de dışarıda gezmeyi bilirdim. Ama bir bedel ödüyorum. Siz de ödeyin arkadaşlar. Kariyeriniz, yaşamınız boyunca. Yani bedava peynir sadece fare kapanında oluyor arkadaşlar. O yüzden çalışmaya, emek vermeye devam. Kader gayrete aşıktır. Bunu da sakın unutmayın. Şimdi geldim buraya. Nasihatı geç diyorsunuz bana. Tamam. Okey, problem yok. Projemizi açtık. Projemizi çalıştırdık. Şurada app'imizin içini bir temizleyelim. Burası curcuna gene. Buraya div diyorum. Enes dedim. Şu state'i falan uçuruyorum. Bunları da uçurdum. Temiz bir proje var elimde. Şimdi arkadaşlar props ne demiştim ben? Bir komponentten bir komponente veri taşımaya props diyoruz dedik. Mesela bunu şöyle bir örnek verebilirim size. Bunu komponentler arasında yapacağız zaten. Örneğin benim şöyle bir şeyim olsun. Nasıl diyelim? S R C altına geldim. Student nokta J S X diye bir tane. Hatta student demeyelim ya biz buna. Ben product diyeceğim. Ürün. Product nokta J S X dedim. Bir tane komponent açtım. Tamam mı? Şimdi ben burada şey demek istiyorum arkadaşlar. Burada product komponentimi çağır diyorum. Çağırdığımda hemen buraya product komponentim import edildi ve buraya geldi. Ben bunu burada kullanıyorum. Bunu kullandığımda ekranda product'ı görüyorum. Çünkü product'ın içine girdiğinde geriye bunu döndü. Bunu dönünce de bu burada render edilmiş oldu. Bunu burada gördük. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Product'ın içine geliyorum. Bu div'imin içerisinde bir div daha açacağım. Diyeceğim ki ürün bilgileri olsun mesela başlığım. Buraya diyelim ki bir div daha açıyorum. İsim, ürün ismi ne olabilir? Ayakkabı diyelim. Çok uzatmayacağım burayı. Fiyat diyorum. Bu arada ayakkabılar çok pahalı ya. Gerçekten önceden yüz lira iki yüz lira giydiğimiz ayakkabılar üç bin lira olmuş arkadaşlar. Vallahi sonumuz hüsran abi. Bunu aldım buraya koydum. Hatta bunu da bir div açacağım. Bunlar böyle bir bütün olsun. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Ürün ne olabilir? Ne olabilir? Pantolon diyelim.
Pantolonlar da ne zaman dokuz yüz elli lira falan diyelim ya. Piyasası şu anda böyle. Bunları kaydettim. Bu arada arkadaşlar şu an dolar kaç para? Dolar kaç T L diyelim. otuz altmış yedi. Acaba ben bu eğitimi bitirdiğimde dolar kaç para olacak? Buna bakar. Halimize hüsran çekeriz. Neyse. Geldim buraya. Bir tane de H R atıyorum. Şöyle bir çıktım var. İsim ayakkabı, fiyatı şu. İsim pantolon, fiyat bu. Bunu arkadaşlar, hatta bunu sileceğim. Sadece bir tane ürün olduğunu göstereceğim. Ürün bilgileri ayakkabı üç bin iki yüz lira. Şimdi ben dikkat ettiniz mi? Buradaki product komponenti çağırdığımda sadece bir tane ürüne hizmet edilebilir şekilde duruyor. Ayakkabı ve üç bin iki yüz T L jenerik değil, statik. Bu burada mezara kadar kalmaya devam edecek. Ama ben şunu demek istiyorum. Ben buraya bir şeyler geçireyim parametre olarak. Ben bu product'a ne verirsem şuradaki ürünün ismi ve fiyatı değişmiş olsun. Bakın şimdi jeneriklik devreye girmeye başladı. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir komponenti çağırıyoruz. Çağırırken yanına geliyoruz. Props property ismi veriyoruz. Mesela product name diyorum. Ürünün ismi ayakkabı olsun. Ürünün ismi string olarak olduğu için çift tırnaklar kullanıyorum mantıken. Boşluk geçtim. Price'ı, fiyatı da diyorum ki üç bin iki yüz T L olsun. Böyle bunu da string olarak yazmamı istiyor. Bu şekilde üç bin iki yüz olarak geçtim. Hatta bunu string olarak değil, şöyle J S X içinde yazabiliriz. Yazmak zorunda değilsiniz yani string. üç bin iki yüz. Bunu şu şekilde kaldırırsanız kızıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazamazsın diyor. Yazmak istiyorsan J S X formatları içinde yaz diyor. Tamam diyorum, kızma. Bunu J S X formatı içinde yazdım. Fiyatı üç bin iki yüz lira, ayakkabı diyorum. Peki buradaki isimleri neye göre verdin diyeceksiniz bana. Keyfime göre. Buraya Ali deyip buraya da Veli diyebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi bunları bu şekilde buraya tanımladıktan sonra arkadaşlar işte buna biz props diyoruz. Adı üstünde property. Bunların ikisini buraya tanımladım. Daha sonra bunları bu komponentin içerisinde yakalayabilmek için şöyle yapacağım. Bunu yakalayabilmek için arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuraya geliyoruz. Props yazıyoruz. Bakın props yazdım. Şu ikisini alıyor. Şurada biz bunu props ismiyle yakalıyoruz. Buraya Ali de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hatta buraya bir konsola props neymiş bir yazdıralım. Siz de görün. Ben bunu yazdırıyorum. Konsolumda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben props'u yazdırdığımda price'ım üç bin iki yüz, product name'im ayakkabı olduğunu gördünüz. Aslında ben buradaki göndermiş olduğum şu iki değeri şuradaki props adındaki değişkenle yakaladım. Bu değişken de aslında ne arkadaşlar? Bir obje.
Bu objenin içinde bir product name'im var. Bir de price'ım var aslında. Gördünüz mü? Ezbere yapmıyorum yani. Bunun bir obje olduğunu, içinde iki tane değer barındırdığını söylüyor bana. Bu değerlerin değerleri de nereden geliyor? Buradan geliyor. Bunları burada yakaladım ve konsola yazdırdım. Ve ben o zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ben buradaki isim değil, J S X formatı içerisinde yukarıdan gelen props'un içinde bulunan neydi arkadaşlar? Product name'di. Aynı isimle veriyorsunuz. Bakın burada ne verdiyseniz bunun props ismine, bunu gidip burada aynı isimle yakalıyorsunuz. Daha sonra fiyatına da J S X formatı içinde props'un içerisinde bulunan ne yazmışım? Ben price yazmışım. Price'ı buraya veriyorsunuz. Bakın bunu bu şekilde kaydettiğimde ekranda hiçbir çıktı yok arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Ayakkabı üç bin iki yüz lira diyor. Gördünüz mü? Ve ben bunu burada props'umu yazdırdığımda bunun bir J, şey bir obje olduğunu ve bu objenin içerisinde iki değer, iki tane değer olduğunu görüyorsunuz. Peki diyeceksiniz ki ya Enes bunu niye iki kere yazdı? Şimdi arkadaşlar bunun iki kere yazmasının sebebi şu. Main nokta J S X'in içindeki şu strict mode e, app komponentini sanki iki kere render etmiş gibi gösteriyor. O yüzden gidin main nokta J S X'ten şu strict mode'u kaldırın arkadaşlar. Sadece app kalsın. Bakın bunu bu şekilde kaydettiğinizde sadece bir kere çalışmış oldu. Şimdi benim bir kere daha bunu ihtiyacım var kullanmaya. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer de şöyle yapacağız. Geleceğim buraya. Ben product komponentimi yeniden çağırmak istiyorum. Bakın kaydettiğimde bu sefer props geçmediğim için bunun props değeri boş oldu. Boş olunca da arkadaşlar hiçbir şey ekranda göremedim. Dikkat ettiniz mi? Props verilerini geçmem lazım. Şuraya bir şey atalım. H R atalım ki karışmasın. Şöyle çizgiyi çekeyim. Bunun da mesela product name'ine pantolon diyorum. Price'ına da gene J S X formatı içerisinde dokuz yüz elli T L diyorum. Bakın bunu kaydettiğimde de bakın bu sefer bu şekilde gelmiş oldu. Dikkat ettiniz mi? Şunu bir yenileyim. Burada da pantolon dokuz yüz elli, burada ayakkabı üç bin iki yüz geldi. Yani aslında şurada şöyle bir şey yaptık. Biz bir tane komponent tanımladık. Bu tanımlamış olduğumuz komponentin içerisine spesifik olarak her çağırdığımızda birinde ayakkabıyı, price'ı bilmem neye gönderirken bir yerde farklı değerleri buradaki bizim komponentimiz içerisine gönderdik. Yani bu şekilde eğer ki buraya bu şekilde değil de statik olarak geçseydik bu komponenti kullandığımız her yerde hep aynı değeri görecektik. Bizler props kullanarak ne yapmış olduk? Bu komponenti her çağırdığımızda farklı farklı değerler geçirmiş olduk. Ve dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama mesela bu app'in içerisinde bir değer de olabilirdi. Mesela geldim buraya. Örnek veriyorum. Şurada const ne diyelim? Product name olsun. Gittik mesela bunu veri tabanından çektiğimizi hayal edin. Buzdolabı olduğunu hayal edelim.
Buzdolabı diye bir ürün. Bunu veri tabanından çektik. Hani ben demiştim ya size, bir komponentten bir komponente değer taşımak için propsları kullanıyoruz. Ben neredeyim şu an? App komponentteyim. App komponentin içinde ne var? Burada bir değer var. Ve ben bu değeri product'a taşımak istiyorum. Bu buzdolabını product komponenti içinde kullanacağım. Geliyorum buraya. Product diyorum. Bunun product name'ine yukarıdan almış olduğum arkadaşlar, şu yukarıda tanımlamış olduğum product name. Şunu buraya veriyorum. Buzdolabı. Bunun fiyatı da bilmiyorum ama buzdolabı fiyatını. Hadi on beş bin lira diyelim. Bunu kaydettiğimde bakın bu sefer de ürün bilgilerinde ismi buzdolabı, fiyatının on beş bin lira olduğunu görüyorsunuz. Bir komponentten bir komponente ne yaptık? App komponentinden product komponentine ne yaptık? Değer geçirdik arkadaşlar. Ve bu geçirmiş olduğumuz değeri de o komponentimizin içerisinde yakalayıp kullandık. Tamamen esprisi bu. Daha sonra buradaki almış olduğumuz ürünün ismini de işte bilmem ne komponentine geçir. Bu komponentten de o komponente geçir. O komponentten de buna geçir şeklinde iç içe bu şekilde bir değeri elden ele komponentler arası taşıyabiliriz. Tamamen mantığı bu şekilde. Size burada bir trik nokta göstereceğim. Şimdi biz bunu props dedik ya. Aslında bu props ne arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi bir obje değil mi? Şöyle product name, ayakkabı, price'ı üç bin iki yüz lira olan bir obje. Ben sizlere ne demiştim? Ee, JavaScript Object Destructuring. JavaScript'te ben size bunu anlatmıştım. Bizler elimizde bulunan objeyi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elimizde şöyle bir obje var. Mesela objemiz var. Bizler bu objeyi destructuring edebiliriz arkadaşlar. Örnek arıyorum da. Heh, buldum mu? Aynen buldum. A'nın değeri bir, B'nin değeri iki. Bu bir obje. Burada adam ne yapmış? Bu objeyi buraya koymuş. Bunu A ve B olarak destruct et demiş. Yani obj nokta A, obj nokta B'den kurtulmak için bunu destructuring etmiş. JavaScript'te ben bunu size anlattım. Araştırın arkadaşlar. O yüzden ben bunu bu şekilde kullanmayacağım. Diyeceğim ki const bizim destruct ederken arkadaşlar şuradaki isimle aynı olmalı. Bakın dikkat edin. Buradaki product name diyorum. Price diyorum. Benim yukarıdaki props'umu destructuring et. Zaten benim yukarıdaki props'um ne? Şöyle bir şey. Hayali olarak şöyle yazayım ben. Böyle bir şey. Burada ne oluyor biliyor musunuz? Siz bunu bu şekilde destructuring edince şuradaki product name ile buradaki product name birbirini mapleyip şuradaki ayakkabı değerini şuradaki product name'in içine aktarıyor. Daha sonra gidiyor abi bunu. Şuradaki price ile buradaki price birbirini mapliyor ve bu price'ın içindeki üç bin iki yüz lirayı buradaki price'ın içine aktarmış oluyor. Buna da object destructuring deniyor. Bunu bu şekilde daha seri bir hale getirebilirsiniz. Bakın bunu buradan aldım.
Props nokta bilmem ne demekten kurtuluyorum. Bu şekilde de yazarsınız hiçbir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. Hocam bir step daha ileri götürürseniz derseniz bana, bunu burada props olarak değil direkt şu şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde direkt alabilirsiniz. Bu da artık hard seviye oluyor. En zor seviye oluyor. Direkt burada daha bunu parametre olarak, props olarak daha bunu buraya geçerken direkt destruct edilmiş bir şekilde alıp içeride bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gene de hiçbir farkı olmayacaktır. Son bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorum sıkıldınız biraz. Azıcık daha sabredin arkadaşlar. Son bir şey daha göstereceğim. Bunları sildim şöyle. Mesela şöyle bir şey yapalım. Nasıl bir şey yapalım biliyor musunuz? Mesela ben product'ımın içerisinde komponent içinde komponent tanımlamayı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bunu da söyleyeyim, o şekilde dersi bitireyim. Mesela şunu geliyorum içerisine. Container nokta J S X diye bir tane komponent tanımladım. Tamam mı? Daha sonra bunu kaydettim. Bunu geldim. Bunları da siliyorum. Kafan, kafanız karışmasın. Container adında komponentimi buraya import ettim. Bunu da uçurdum. Bunu da uçurdum. Ekranda ne var? Bakın container var değil mi? Şimdi ben bu container'ımın içerisinde product komponentimi de koymak istiyorum. Buna şey deniyor. Komponent içinde komponent tanımlama arkadaşlar. Şöyle bir şey gördüğünüzde karıştırmayın. Buraya geldim. Buraya container'ını o şekilde kapatmıyorum da bu şekilde kapatıyorum. Burada açtım, burada kapattım. Hiçbir farkı yok. Halen gördüğünüz gibi. Ve orada burada diyorum ki ben bu container komponentimin içerisinde product komponentimi çağırmak istiyorum. Bakın importum gelmedi. Problem değil. Kendim import ederim. Product diyorum. From benimle aynı dizinde bulunan product'ı import et diyorum. Buraya product'ımı koydum. Kaydediyorum. Şu kafanızı karıştırdı zaten. Ben burada bir komponent içerisinde, dikkat edin içinde bir komponenti kullandım. Bunu bu şekilde kullanırsanız arkadaşlar, bakın konteynerin içine geldim. Burada container yazıyor. Hatta şuraya bir tane daha div atayım. Bunu sarsın. Şöyle yapacağım. Container komponenti yazabilirsem bir de. Komponenti çalıştı diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Hiçbir fark yok halen. Şimdi diyeceksiniz ki bana ya Enes sen buradaki container komponentin içinde product komponentini verdin ama kardeşim hiçbir değişiklik yok. Ben bunu nasıl kullanacağım diyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Buraya gene geldim. Bir props dedim. Ve bu props'u gidelim gelin bakalım bir konsola yazdıralım. Props diyorum buraya. Kaydettim.
Gördüğünüz gibi ben buradaki container komponentini şöyle yapacağım. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buradaki container komponentini çağırdım. İçine de buradaki product komponentini verdim. Ben bu container komponentini çağırdığımda şuradaki tanımlamış olduğum product komponentini arkadaşlar buradaki props'la yakalamış oluyorum. Aslında buradaki props buradaki product komponentine eşit. Daha sonra da bunu gittim konsola yaz dedim. Bunu yazdırdığımda konsolda şöyle bir şey oluyor. Children diyor. Demek ki benim objemin ismi children'mış ve bu children objemin içerisinde de arkadaşlar key, props, ref, type, zart, zurt, ıvır zıvır birçok şey var. Ama dikkat ettiniz mi? Bizim buradaki objemizin ismi children. Dikkat edin, children, çocuk. Çünkü bizim buradaki container'ımız parent oluyor, anne. Buradaki product'ımız da bizim child'ımız oluyor, çocuğumuz oluyor. İşte biz de bunu buradaki props'la yakalamış oluyoruz. Bunu peki kullanabilir miyiz derseniz bana. Bakın şu product'ı kullanabilir miyiz derseniz. Gelelim kullanalım bakın. Buraya geldim. Bunu ne demiştim ben? Zaten bu children'sa ben bunu bu şekilde children olarak destructuring edebilirim dedim. Az önceki öğrettiğim şeyi kullanıyorum aslında. Children dedim. Bunun altına geldim. Container komponenti çalıştıktan sonra sen git bizim buradaki children'ımızı da çalıştır diyorum. Children'ı çalıştırdığımda da komponenti çalıştırdığımda da bakalım ekranda ne göreceğiz. Gördünüz mü arkadaşlar? Container komponenti çalıştı. Ürün bilgileri isim, fiyat şeklinde buraya gelmiş oldu. Ha diyeceksiniz ki ya Enes buradaki değerler boş. Çünkü buradaki siz komponenti çağırırken props değerlerini geçmediniz. Buraya gelip product name'e ne diyelim? Telefon diyelim. Price'ına da yirmi bin beş yüz lira olsun. Kaydettiğimde bakın iki tane değerime geldi. Siz ne yaptınız aslında? Hızlı bir şekilde anlatıp geçiyorum. Container komponentinin içerisine bir komponent daha çağırdınız ve bu çağırmış olduğunuz komponenti container komponentinin parametresinde yakaladınız. Bunu children olarak destructuring ettiniz. Buradaki children aslında sizin buradaki product komponentiniz. Daha sonra burada bir şeyler yazdırdınız ve benim bu container içerisine geçmiş olduğum product komponentini kullanmak için de buradaki children'ı kullandınız. Buradaki children buradaki product komponentine eşit aslında. Buradaki gördüğünüz gibi şuradaki props değerlerini doldurduğunuz için bu komponent, product komponentini burada ben tetikleyip çalıştırdığımda bunun çıktısını burada paşa paşa görmüş oluyorum arkadaşlar. Buna da bir komponent içerisinde bir komponent tanımlama yöntemi deniyor. Children'ı oluyor aslında. Ben hep şunu sorgulamıştım. Ya abi ben buna children değil de Ali dersem olur mu diye kendimi sorgulamıştım bir arada. Bunu kaydettiğimde hiçbir şey göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü bizim arkadaşlarımız buradaki Props diyorum buraya. Props diyorum. Bir şeyleri bilmiyorsanız bu şekilde konsola yazdırın arkadaşlar. Şunu uçuruyorum. Bunu bu şekilde kullandığınızda objenin ismi children. Destructing ederken aynı isimle destructing edeceği için siz bunu seve seve children olarak handle etmek zorundasınız arkadaşlar. Bu da aklınızın bir ucunda kalsın. Ve geldim. Bunu kullan diyeceğim. Children yazdım. Bunu da uçurdum. Bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Props budur. React'ın iki tane bel kemiği konularını işledik. Bir tanesi komponent yapısı, ikincisi props yapısıydı. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu iki ders çok önemli. Sakın ihmal etmeyin. Bol bol da pratik yapın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.